Herkese selam. Bugün sizlere aldığım fincan takımlarımı göstereceğim. Buna bayılacaksınız. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Çok beğenmiş, bayılmış gibi yorumlar yapın, tamam mı? Çünkü ben bayıldım gerçekten. Dış kabı böyle bu şekilde arkadaşlar. Nereden aldığımı göstermek istemiyorum. Reklam değildir. Kendim aldım. Arkadaşlar şunu çıkardığım için onu yıkamam lazım. Bakınız. Bu fincan. Bu da tabağı. İki kişilik arkadaşlar ama o kadar güzel ki bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakın. Ben bu arada evin birçok bölümünü böyle İngiltere konsepti yapıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Elizabeth'i de çok seviyorum. Bence böyle de <laughs> kullan gösterilebilir bence. Bir mumluğum vardı biliyorsunuz. Bunu da bu eve getirdim arkadaşlar. Böyle bir de mumluğum vardı. Bunu da böyle masanın üzerine koyacağım. Ve bu da İngiltere yine konsepti. Bir küçük İngiliz askeri. Bir ağaç süsüm var arkadaşlar. Bunu da masanın üzerine koyuyorum böyle bu şekilde. İngiltere konseptiyle birlikte arkadaşlar böyle bir tepsi bana hediye edilmişti. Böyle altta da yazdığını görüyorsunuzdur. Böyle bir tepsim var şekerlikler. Daha sonrasında madem o kadar İngiltere'yi konuştuk, o zaman banyoma takacağım. Bu da posterim arkadaşlar bu arada. Bu da poster. Bu posteri de banyoya kullanacağım. Elizabeth'i çok seviyorum. Çok tatlı bir kadın bence. Büyük bir poster yaptırmayı düşünüyorum. Victoria dönemine ait. Bilmiyorum, bakacağım işte aldığım yeni fincan takımları bu. Umarım beğenirsiniz. Yorumlara hepinizi bekliyorum şekerlikler. Bunu da çerçevelettireceğim. Bu arada bunlar da yeni sabunlarım. Bakın. Kutuların içinde ben açmamayı düşünüyorum. <laughs> Çünkü çok güzeller. Bu videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın şekerlikler.